İşverenlere istihdamın artırılması için verilen 20'den fazla teşvik var. İşverenlerin de teşvikten faydalanmaları için borçlarının olmaması veya borçlarını yapılandırmaları gerekiyor.
Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren borç yapılandırma kanun teklifi mecliste kabul edildi. Yapılandırmada en çok merak edilenlerin başındaysa SGK'ya olan borçlar geliyor. SGK'ya olan borçların yapılandırılmasında taksit sayısı 48 aya kadar çıkabilecek. Borcun peşin ödenmesi durumundaysa faizin %90'ı silinecek. Düzenleme kapsamında bazı teşvikler de yer alıyor. İşverene de yapılandırma imkanı sunuluyor.
Borcu olduğundan dolayı SGK teşviklerinden faydalanmayan işverenler bu cazip yapılandırmayla borçlarını yapılandırdığı takdirde teşviklerden faydalanmış olacaktır.
Düzenleme ile genel sağlık sigortası için de yapılandırma yapılabiliyor.
Genel sağlık sigortası ana paradan ziyade bunlara uygulanan gecikme zammı ve cezası dediğimiz, yani halkın anlayacağı bir şekilde faizinin tamamen silinmesi söz konusu.
Hali hazırda işi olmayanlar içinse genel sağlık sigortasını devletin yaptığı bazı durumlar bulunuyor.
Eğer herhangi bir işiniz yoksa, eğitim hayatınız devam etmiyorsa ve zorunlu sigortalınız yoksa genel sağlık sigortası borcunuzun olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Çünkü bu fırsat bir daha gelmeyecek. Asgari ücretin 1/3'ün altında geliriniz çıkarsa zaten genel sağlık sigortası primi ödemeyeceksiniz. Devlet sizin lehinize genel sağlık sigortası primini yatıracak ve siz ücretsiz olarak genel sağlık sigortası imkanlarından faydalanacaksınız.